Ah küçücük gemi, sulara attın şimdi kendini, delisin. Ah yakarlar seni, dönmezsin bir daha geri, delisin. Ah peşimde rüzgar, ne yağmurlar dost ne bir kıyı var, deliyim. Ah düşlerim kaldı, yalnızım düşlerim kaldı, deliyim. Kime sorsam dönüşüm yok, nereye gitsem mavi. Yelkenimde deli rüzgar, her yanım tuz, deliyim. Ah yaralı kalbin, yanıp gidecek yaralı kalbin, delisin. Ah küçücük gemi, dönmezsin bir daha geri, delisin. Ah deniz olayım, tuzumu rüzgarda savurayım, deliyim. Ah ne yelken ne yel, köpüklerde kaybolayım, deliyim. Kime sorsam dönüşüm yok, her gemi biraz deniz, her yanım
Şimdi gözünü kapat.
Tamam.
mavi, her yanım.
Açmayacağım. Böyle yapınca gözümü açasım geliyor.
Hayır.
Dokunarak anlayabileceğim bir şey var mı?
Aç.
Oha! Çok tatlı. <laughs> Gerçekten.
Bunu sonra oku.
Ya.
Bak Gülübük.
Bunu, bunu defterime yapıştırabilir miyim?
Ne yapıyorsun istiyorsan onu yap.